Yarım kilo bulgur ver.
Çıkın.
Marka silinecek mi? Yine kardeşim hepsi bütün
Esnaflarımızın zor günler yaşadığı bu günlerde halkımıza verdiğimiz desteğin yanı sıra yerel esnafımıza da bu desteği vermiş olmak bize, bizi mutlu ediyor. Ee, bu bizdeki başvuru kriterleri vergi levhası Mersin'de bulunan esnaflarımızdan yapıyoruz. Yerel esnafımızın kalkınmasından yanayız. Bu anlamda bu projemizi devam ettiriyoruz. Vatandaşımızın kartlarına yatırmış olduğumuz miktarlar yerel esnafımızın kasasında kalıyor ve bu sayede esnafımıza özellikle bu zor günlerde ciddi bir destek sağlamış oluyoruz. Esnafımız da bu bağlamda çok memnunlar. Bu memnuniyet bizi de mutlu ediyor ve bu katkıyı artar, arttırarak sürdürmeyi hedefliyoruz.
Her gün zam, her gün değil de saatlik zam geliyor işte bu mallara. Ya çok mahcup müşteriye karşı mesela çok mahcup oluyoruz. Örneğin mesela bunu geldi bir milyon aldı bugün. Ya ertesi gün iki milyon olmuş, üç milyon olmuş. Yani artık e, biz derdimizi anlatamıyoruz müşterilerimize. Onlara karşı çok mahcup kalıyoruz. Onun için çok sıkıntı yaşıyoruz bu durumlarda. Allah razı olsun bu halk kartları vermiş e, belediyemiz. Onlarla gelip alışveriş yapıyorlar. Aylık mesela bizim de bir e, şeyimiz oluyor. İyi bize geliyor. Katkısı çok iyi oldu. Yani bu da iyi. Yani her ay geliyor mesela on on beş tane müşterim var. E, halk kartlarını getiriyor, alışverişlerini yapıyor. Onlarla ödememizi yapıyoruz. O da iyi geliyor bize.
Yani günlük, hatta bazen saatlik bile güncelleyebiliyoruz. Çünkü sürekli hani fiyat listeleri geliyor ve bunu da yapmak zor. Gerçi zaman zaman yapmıyoruz. Çünkü insanlara düşündüğümüz için en azından elimizdeki stoğu bitirene kadar, eski fiyattan bitirene kadar eski fiyata satıyoruz. Ama yeni aldığımız malları da yeni fiyattan mecbur satmak zorunda kalıyoruz. Ee, bir litre, şey, beş litrelik yağ alacağına artık bir litrelik yağ alıyor veya iki kilo bulgur alacağına yarım kilo bulgur alıyor. Yani bir liralık şey üç lira olmuş, üç liralık şey beş lira olmuş. Abi bugün mesela e, yoğurt geldi. sekiz buçuğa sattığımız yoğurt dokuz yüz gram on üç buçuk milyon oldu. dört kilogram yoğurt otuz T L'den elli T L oldu. Yani bu şekilde fiyatlar her gün değişiyor. Cebinde parası yok, alışveriş yapamıyor. Bizim de ister istemez satışlar durdu, yarı yarıya düştü. Milletin de alım gücü mü düştü yani. Ne olabilir yani sonuçta cebinde parası yok, alışveriş yapamıyor. Bizim de ister istemez satışlar durdu, yarı yarıya düştü. Tabii ki ne faydası ister istemez var. Mesela o gün ciromuz iki kat, iki katına çıkıyor. Yani mutlu oluyoruz. Yani ama yani şöyle tabii yani genel kişilere verildiği için, hani muhtaç insanlara verildiği için biz de çok mutluyuz. Sadece onlara katkı olduğu için biz de mutlu oluyoruz.
Bayağı fiyatlar yükseliyor. Malı tedarik edemiyoruz. Sattığımızı yerine koyamıyoruz. Bayağı sıkıntı yani. Satışlar düştü tabii ki. Milletin alım gücü düştü. Bir toplu bir alışveriş yapabiliyoruz en azından. Ya bir kola alıyoruz, ya bir yağ alıyoruz, ya şeker alıyoruz. Bizim için de iyi yani.